Bugün yine yaklaşık 9 senedir ardı ardına verdiğimiz kayıplara bir başkası daha eklenerek Gazi Bahargülü adlı bir öğretmen arkadaşımızın intihar ettiğini öğrendik. Gazi Bahargülü Adana'da Osmaniye'de yaşayan bir öğretmen arkadaşımızdı. Bugün Kadirli'de toprağa verildi. KHK mezaliminin, damgalanmanın, toplumsal dışlanmanın ve bütün bu olumsuzlukların hayatına getirdiği durumla baş edemeyerek zaten psikolojisi, ruhsal durumu bozulmuştu. 15 gün önce içtiği fare zehirinin etkisiyle 15 gündür hayat memat mücadelesi vermekteydi. Vefat etti ve bugün Kadirli'de toprağa verildi. Ben bu olayın üzerine pek çoklarını yaşadığımız, pek çoklarının acılarını yüreklerimizde hissettiğimiz bu son olayın tesiriyle yeni bir şeyler yapmak istedim. Bir seslenişte bulunmak istedim. Benim bu akşamki muhatabım, canlı yayın yapmamın nedeni de sizlerin gücünü, sizlerin enerjisini, sizlerin duasını da yanıma alarak son dönemde Türkiye'nin barış sürecindeki katkılarıyla tarihe geçen, gerçekten barış süreci ne olur ne olmaz sona eremese bile bugüne kadarki yapıp ettikleriyle Türkiye tarihinde çok önemli bir yerde konumlanan Sayın Devlet Bahçeli'ye hitap etmek istiyorum. Ve bu konunun çözümünde kendilerinden yardım dilemek, kendilerine arzı halimizi sunmak istiyorum. Çünkü Sayın Devlet Bahçeli, Türkiye toplumunun belki 40 yıllık çok büyük bir probleminin, terör probleminin, savaş probleminin, karşılıklı çatışma probleminin çözümünde bizlerin de inanamadığı çok büyük bir cesaret göstererek, bu cesaretin arka planında hangi ulusal veya uluslararası kararlar olursa olsun, kendi yandaşlarının, kendi takipçilerinin, kendi partisinin, kendi ideolojisinin belki de hazmetmekte çok zorluk çekeceği bir rol üstlenerek tarihsel bir görevi yerine getirmektedir. İşte onun bu tavrından aldığım cesaretle bugün kendilerine seslenmek, Sayın Bahçeli lütfen sesimizi duyunuz ve KHK'lıların derdini anlayabilmek, bir çözüm oluşturabilmek için bizimle de bir müzakere masasına oturmanızı rica etmek için bugün ekranımın karşısındayım. Sayın Başkan, Biz 15 Temmuz 2016'dan bu yana devletimizin atfettiği fakat herhangi bir şekilde bulaşmadığımız terörist olmakla yaftalanarak, bir olayın müdahilleri sayılarak, terörist olarak yaftalanarak damgalandık, toplum dışına itildik. Bizler yaklaşık %10'umuz sol güzergahtan PKK, KCK suçlamalarıyla suçlanır, toplum dışına itilir, işlerinden güçlerinden edilirken %90'ımız cemaat gerekçesiyle 15 Temmuz darbe kalkışmasında fail olduğumuz suçlamasıyla toplum dışına atıldık, damgalandık. Cemaat gerekçesiyle toplumdan dışlanan arkadaşlarımız, bu şekilde suçlanan arkadaşlarımızın kültürel arka planı, yaşam tarzları kendilerini sokağa atmaya, kendilerini yüksek seslerle bağırarak, çağırarak, protesto ederek, sokaklara dökülerek kendi haklarını savunmaya uygun değildi. Bu eleştirilebilir, desteklenebilir. Fakat ne olursa olsun bu arkadaşlarımız maruz kaldığımız bu suçlamanın tesiriyle kimileri sesini içine verdiği için, derdini içine verdiği için binlerce arkadaşımız amansız hastalıklara duçar olarak sessizce ölüme gitti. Etrafımızda dolanan fakat biz kendi derdimizle uğraştığımız için fark etmediğimiz aile bireylerimiz, onlar belki çocuklarımız, onlar belki yakınlarımız, onlar belki bugüne kadar gözümüzün içine güvenle, şefkatle bakan ebeveynlerimiz. Biz kendi derdimizle uğraşırken aile fertlerimizin, aile bireylerimizin ne hale geldiğini pek de görememiştik Sayın Başkan. Fakat çocuklarımız, kardeşlerimiz, ebeveynlerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız bizim içinde bulunduğumuz bu karanlık onlara da bulaştığı için, onlar da bizim nedenimizle toplum dışına itildiği için ve bunun derdini dökebilecekleri bir mecra da bulunamadığı için kendilerini ölümün kucağına atmaktan hiç çekinmediler. Bu konuda kesin sayıyı bilmiyoruz ama 130'u aşkın cenazemiz var Sayın Bahçeli. Sayın Başkan, bu ülkenin kendi ülkesine duyduğu sevgiyi tartıştırmayan, ülkesinin değerlerini tartıştırmayan, kendi iş ahlakını, kişisel ahlakını tartışmaya açmayacak kadar düzgün bir hayat yaşayan KHK'lılar kitlesi, %100'ünden bahsediyorum, tamamından bahsediyorum. Bu kayıpları vermeye devam etmekteyiz. Bunlardan biraz söz ederek ricamı daha genişletmek istiyorum efendim.
Bizim çocuklarımız öldü Sayın Başkan. Bunların içinde 14-15 yaşında ergenliğinin dalgasını bile hissedemeyecek kadar henüz yaşayamayan çocuklarımız vardı. Belki annesini babasını hiç o kadar üzgün ve çaresiz görmemişlerdi. Gelip annelerini babalarına herhangi bir şikayet edemeyecek durumdalardı. Fakat okul bahçelerinde FETÖ'cünün çocuğu olarak dışlanmakta, bu toplumdan ötelenmekte, kendi istikballerini kapkaranlık görmekteydiler. Büşra Nur 14 yaşında bunlardan biriydi. 24 Ekim 2016 yılında intihar etmeyi seçti. Bir başka yavrumuz 16 yaşındaydı. Astsubay babası hapishanedeydi. Babasına hayran olan bu çocuk büyüdüğünde babası gibi asker olmak istiyordu. Belki dua etmek için, belki babasının içeriden çıkması için bir huzur bulmak için gittiği camide FETÖ'cülerin ne kadar büyük bir anarşist, terörist ve vatan haini olduğu söylemleri cami hocasının ağzından döküldü. Çocuk iki büklüm evine geldi. Anne benim babam hakkında anarşist, terörist diyorlar. Benim babam kadar iyi bir insan böyle bir şey olamaz. Babam gitti fakat benim de geleceğim karardı diyerek bu çocuğun son cümleleri bu oldu. Bu çocuk 16 yaşındaki bu çocuk huzur bulmak için girdiği camiden ölmeye karar vererek çıktı. Yine 16 yaşındaki Bahadır'ımız kim bilir hangi ergenlik duygularının altından kalkamayarak anasının babasının yaşadığı trajediyi kim bilir hangi diplerde algılayarak kendisini 8. 9. kattan atarak yaşamına son verdi. İzmirli Ayşe, bir Ayşe'miz vardı 18 yaşında. Çocuk sevgi pıtırcığı gibiydi. Asker babası içerideydi. Annesinin kardeşinin en büyük yardımcılarındandı. Ayşe anime izleyerek İngilizceyi C2 seviyesinde öğrenen bir çocuktu Sayın Başkan. Bunu bilirsiniz. Native seviyesinde İngilizce öğrenen 18 yaşında bir yavrumuzdu. Psikolog olmak istiyordu. Ruhsal sıkıntılara çare bulmak istiyordu. 2023 yılındaki seçim çalışmalarına bizzat katılıyordu. Annesinin ifadelerine göre hocam dedi, seçim kombini olur mu? Benim kızım seçim kombini diktirmişti, almıştı kendisine. Anne bu zulüm bitecek, babam içeriden çıkacak ve bu kombinlerle ben seçimi kazandığımız günlerde sokaklarda dans edeceğim mealinde şeyler söylemişti. Fakat kendisinin muhalifi olabilen bir muhalefetin kendi içindeki çatışmalarının ülkeye getirdiği yerde Ayşe yaşamaktan umudunu keserek bir metroda hayatına son verdi. Hayatına son verdi Sayın Bahçeli. Başka bir askerden daha bahsetmeden örneklerimi bitirmek istemiyorum. Adem Gürbüz, Türkiye tarihinin Türkiye tarihinin gökyüzüne bir utanç olarak yazılan bir intihar. Adem Gürbüz entelektüel, şerefli bir Türk askeriydi. 33 yaşındaydı. Ne kalkışmadan haberi vardı, ne darbeyle ilişkisi vardı. Onurlu bir Türk askeriydi. Fakat açığa alındı. Neden açığa alındığını bilemediği bir hengamda Afrin'e savaşa gönderildi. 2018'de açığa alındı. Afrin'e gönderildi. Afrin'e gönderildiği için devletim bana güveniyor demek ki Afrin sonrasında ben işime döndürülürüm dedi. Afrin'de üstüne düşeni yaptı. Afrin'de ne işi vardı, ne işi olduğunu tartışmıyoruz Sayın Başkan. Afrin'e gitti geldi. O görevini yaptıktan sonra ihraç edildi. Adem Gürbüz içine kapandı. Ailesinden, arkadaşlarından kendisini soyutladı. 33 yaşındaki bu cengaver kendisine nerede kıydı biliyor musunuz? Kendisini öldürmek için nasıl bir adres bıraktı biliyor musunuz? Camiye gitti. Camide namaz kılarak, cemaatin boşalmasını bekleyerek bir yatsı namazı sonrasında kendisini caminin elektrik süpürgesine atarak vefat etti. Bunu kitabımda yazıyorum. Bunun muhafazakar bir Türk askeri, vatanını seven, bunu tartıştırmayan, bu konuda belki etrafına şikayet bile etmeyen en yakın ev arkadaşına yahu meğer Afrin'e beni öldürmeye göndermişler diyecek kadar durumunu ifade eden Adem Gürbüz, belki şunu demek istemedi mi Sayın Başkan? Benim katilim İslam'ı araçsallaştıranlardır. Benim katilim cami cemaatidir demek istemiş olmalı. Elimde bunların çok fazla verisi var Sayın Başkan. Fakat bizim halkımız ölüyor. Bizim insanlarımız ölüyor. Bizim fanuslarda Türkiye toplumunun verdiği imkanlarla, şu devletin sağladığı imkanlarla yetişen bu ülkeye ve dünyaya hizmet edebilecek kapasitede olan kişiler bir devlet zulmünün getirdiği karanlığa karşı çıkamayarak vefat ediyor. Fakat burada bir parantez daha açmak istiyorum. Kalkışmadan 3 gün sonra bir kaymakamımız bizim intihar etti. Ahmetli Kaymakamı Necmi Akman. Necmi Akman, Sayın Cumhurbaşkanı'na başkomutanım diyecek kadar iktidar seven bir insandı. İktidarı destekleyen bir insandı. Muhafazakar kesimin tamamının olduğu gibi devletçi bir insandı. Fakat kim bilir, kim bilir kimin kuyruğuna basmıştı da, özür diliyorum böylesi cümlelerim için, kim onu ihbar etmişti, kim onu bir fişlerin arasına karıştırmıştı da bu kaymakamımız açığa alındıktan sonra iş dünyasındaki çalkantıları bilemiyoruz. Fakat 2-3 gün sonra upuzun bir mektup bırakarak, karısına ve sevgili çocuklarına bir mektup bırakarak ölmeyi seçti. Mektubunda ne diyordu biliyor musunuz Sayın Bahçeli? Yavrucuğum, sakın benim ölümümle sevgili karıcığım, sakın benim ölümümle devletimize ve başkomutanımıza küsmeyiniz. Onlara alınmayınız. Çünkü devlet de bazen böyle hatalar yapar.
Evet, bu hataların devlet tarafından yapılan katliamın aslında bir müntehir ağzından itirafıydı. Sayın Bahçeli, bu konuda Sayın Başkan, bu konuda günlerce konuşabilecek kadar elimde argüman var. Çünkü ben bir sosyoloji doçenti olarak bu konuları bilimsel bir çalışmayla taçlandırıyor ve Türkiye tarihine bırakacağım. Elimde çok fazla veri var. Fakat sizden ricam şudur efendim. Bugün bu ülkede 40 binlerce, binlerce kişinin, on binlerce kişinin hem Kürt tarafından hem Türk tarafından binlerce kişinin ölümüne neden olan bir PKK terörü, karşılıklı bir savaşın aktörleriyle aynı masaya oturdunuz. Barışın güzelliğini sizin ağzınızdan, sizin tavırlarınızdan duymak bizleri şaşırttığı kadar ne kadar mutlu ettiğini tahmin edemezsiniz. Sayın Başkanım, Bahçeli ile aynı masaya oturan sizin bizlerle de bir müzakere masasına oturarak derdimizi kendi ağzımızdan, olup bitenleri bizim ağzımızdan, yani proletaryanın ağzından, bu meselenin failleri değil, bu meselenin bedel ödeyenlerin ağzından dinlemenizi rica ediyoruz. Şu Ramazan gününde bütün dünya Müslümanlarının bir mutluluk beklediği, bir huzur beklediği şu ortamda bayramı bayram etmeyi diliyoruz Sayın Bahçeli. KHK zulmünün ortadan kaldırılarak, amasız fakatsız, nedensiz niçinsiz KHK zulmünün ortadan kaldırılarak biz gerçek bir bayrama ulaşmak istiyoruz 9 yılın sonunda efendim. Bunu yapabilecek kudrette olduğunuzu biliyoruz. Bunu yapabilecek iç genişliğinde ve gönül genişliğinde olduğunuzu biliyoruz. Çünkü belki hayatınız boyunca karşı durduğunuz, ideolojinizin tam da karşısında bulunan bir meseleyi Türkiye'de, bir meselenin Türkiye toplumundaki çözümünü üstlenen aktörsünüz. Dolayısıyla bizim masumiyetimiz aslında size sır değildir, sır olmamalıdır. Çünkü siz devletsiniz efendim. Lütfen bütün kapılarını bize kapatan devletin, bütün kapılarını bize kapatan bürokrasinin bizim sesimize dikkat kesilmesini rica ediyoruz. Çocuklarımız ölmesin. 15 yaşında, 16 yaşında, 17 yaşında, 19 yaşında, 18 yaşında çocuklarımızı toprağa vermek istemiyoruz efendim. Bunu başarabileceğinizi, isterseniz bu işi çözebileceğinizi çok iyi biliyoruz. Sayın Devlet Bahçeli, ben hayatımda böyle bir konuşmayı bir kere Sayın Cumhurbaşkanı'na yapmıştım. 2 veya 3 yıl önce 2022 yılında kraldan çok kralcı olan etrafındaki tayfa sözlerimi Sayın Cumhurbaşkanı'na ulaştırmadı. Ben eminim ki eğer orada dinleseydi, haykırışımızı dinleseydi, konuşmamızın kapsamını dinleseydi bence şu andaki gibi düşünmeyecekti.
Umarım bu sesim, bu çığlığım size ulaşır. Umarım bu karanlıktan bir karanlığı çözmenin, bir karanlığı aydınlatma misyonu üstlenen siz KHK karanlığının da aydınlatıcısı olursunuz. Bütün gönlümle, bütün kalbimle bunu diliyorum efendim. Size sağlık, sıhhat ve esenlik diliyor. Programın ikinci bölümünde KHK'lı arkadaşlarıma bir şeyler söylemek istiyorum. Sevgili KHK'lı arkadaşlarım, yine bu program gündüz vakti yorgun, argın başka işlerle uğraşırken aldığım bu haber üzerine spontane gelişmiş. Fakat sizlerin enerjisiyle de destekleyerek, kendimi destekleyerek yapmak istediğim bir program oldu. Sevgili arkadaşlarım, yeni öğrendiğim bir durum var. Bizim yurt dışına giden pek çok KHK'lı arkadaşımız var. Burada toplumdan dışlanan, gün görmedik, belki işkencelere, belki acılara maruz kalan, daha sonra da Meriç'ten geçerek öylesine riskli bir yolculuğu göze alarak yurt dışlarında, gurbet ellerde kendisine bir hayat kuran arkadaşlarımız var. Bu hayat kuran arkadaşlarımızın bir kısmıyla aile danışmanlığı yaparken görüşüyordum. Onların da bir an önce bu problemin çözülüp geri dönme ihtiyacında, geri dönme arzusunda olduğunu düşünüyordum. Fakat son zamanlarda öğrendiğime göre, tabii ki bu genel kapsayıcı bir bilgi değildir. Gurbet ele gidip ölüm bariyerlerini aşıp, vatanını milletini bırakıp, ailesinden belki ayrılıp, yeni dil öğrenerek, yeni iş öğrenerek, yeni bir hayata eklemlenen arkadaşlarımızın aslında Türkiye'de bir af meselesinin gündeme gelmesini istemediklerini, bunu hepsine genele teşmil etmiyorum ama bunu istemeyen arkadaşlarımızın olduğunu öğrendim. Hatta beraat falan almak istemediklerini öğrendim. Çünkü gittikleri ülkede devlet onların mağduriyeti üstlerinden kalkar kalkmaz vatandaşlık haklarını kaybedeceklerdi. Vatandaşlık haklarına bir adım kaldığı için de Türkiye'de herhangi bir KHK çözümüne gönülden bakmıyorlardı. Şimdi hakikaten bu bakış açısını anlamamak imkansızdır. Meriç'te dalgalarla boğuşmuş, ölümün kollarında başka bir ülkeye ulaşmış, yeni dil öğrenmiş, yeni meslek öğrenmiş, yeni hayata bakmış ve duyduğu kırgınlıkla kimse kusura bakmasın ama ülkesinde neler olup bittiği umurunda değil demeyeceğim ama bir daha ülkesine dönme hayallerini kaybetmiş bu arkadaşlarımızın bu isteğini ben çok anlaşılabilir buluyorum ve saygı duyuyorum gerçekten. Buna saygı duymamak imkansızdır. Yeni hayatlarında yeni bir parazit, yeniden bir başlangıç istemedikleri için bunu istemiyor olabilirler. Fakat onların istememeleri bizim bu mücadelelerimize maalesef sadece saygı duymak ve onları anlamakla iktifa edeceğiz. Onlar da bizi anlıyordur mutlaka. Fakat ben şunu anlıyorum ki biz 9 yılın sonunda amasız fakatsız bütün arkadaşlarımıza çözüm dilerken, bütün arkadaşlarımız derken eline silah almamış, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne herhangi saldırıda bulunmamış, bu saldırıya destek olmamış kişilerden bahsediyoruz. Bu arkadaşlarımızın tamamının içine kapsamına alacağı bir çözümün olamayacak gibi görünüyor. Fakat görüyoruz ki herkes kendi hayatını düzene koymak çabasında. Sevgili yurt dışındaki arkadaşlarım, biz de öyle yapıyoruz. Bir af çıkarsa, bir çözüm çıkarsa bunu reddedebilirsiniz. Yani sizin hayatınızın gidişatının nasıl çok daha iyi olacağını bilemeyeceğim. Zaten ben bir sorun çözücü değilim. Ben bir sadece kendi hayatını, çocukların hayatını düze girmesi için mücadele eden, arkadaşlarına yaslanmış bir insanım. Kendimi sözcü bile kabul etmiyorum. Kendimi bir sözcü bile problem çözücü olarak görmüyorum. Fakat biz bu konuda mücadele edeceğiz sevgili arkadaşlar. Af istemeyen istemesin. Affedilmesin. Kendisine affedilecek bir şey zaten yapmadık. Gerçekten dünyadaki en onurlu insanlarız. Sizler de öylesiniz. Hepimiz öyleyiz. Onun için böyle bir aykırılık mevcut olduğunun farkında olduğumu belirtmek isterim. Sayın Başkanım, inşallah bu sesimizi duyup bayrama, sahici bir bayrama ulaşmamız için bir şeyler yapacağınızı umuyorum. Bir şeyler yapmanızı rica ediyorum. Bizler KHK platformu içinden olur, dışından olur. 3-5 kişilik bir heyetle gelebiliriz efendim. Sizinle görüşebiliriz. Bize yakından daha farklı sorular sorabilirsiniz. Karşılıklı konuşmak her zaman için iyidir. Herhalde Abdullah Öcalan'ın oturduğu masaya bizler de oturabiliriz. Sağlıcakla ve sevgiyle kalınız efendim. Önümüzdeki günlerin hepimiz için, bütün Türkiye toplumu için bir aydınlık, huzur dolu, mutluluk dolu bir gün olmasını diliyorum. Sağlıcakla ve sevgiyle kalınız.